Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Altınkum'dayız. Altınkum'da köşe konumda üç yüz otuz metrekare arsa içerisinde beş artı bir deniz manzaralı, denize beş yüz metre mesafede yerden ısıtmalı, akıllı sistem güzel bir villa tanıtmaya geldim size. Gerçekten çok güzel bir villa. Bölgenin de en iyi villalarından bir tanesi. Köşe konumda müstakil bir villa sahibi olacaksınız. Bölgedeki fiyatları da araştırdığınızda bence burası alınabilecek mantıklı bir ev arkadaşlar. yirmi altı milyon beş yüz bin T L satış fiyatımız var. yirmi altı milyon beş yüz bin T L satış fiyatımız var. Araç park yerimiz ve yaya girişimiz yan yana. Panjur sistemiyle zaten orayı da e, kapatmışlar. Göstereceğiz birazdan. Güzel bir bahçe alanımız var. Köşedeyiz. Cennet Koy'a beş yüz metre mesafede. Altınkum'dayız bakın. Cennet Koy arkadaşlar. Didim'in en güzel sahillerinden, en temiz sahillerinden, adı üstünde zaten. E, bir koya, sahile sadece beş yüz metre mesafede sıfır lüks bir villa sahibi olabilirsiniz. Fiyatımız neydi? yirmi altı milyon beş yüz bin T L. Bölgede çokça yapılaşma var. Özellikle şu dönemde hızlı bir yapılaşma var. Gelip etraftaki fiyatları araştırırsınız. Sonra gelip bu eve bakarsınız. Böyle de açık kapı bırakıyoruz. İlk önce gidin sağdaki, soldaki, karşıdaki evleri gezin. Fiyatlarına bakın. Sonra bu villaya bakın. Alınabilecek mantıklı bir villa geziyoruz. Güzel bir havuzumuz var. Salon, mutfak ayrı. İki taraftan da çıkabileceğimiz e, kapılarımız var ki teras alanı olarak da kullanabilirsiniz burayı. Etrafı bir gezelim. Sonrasında içeriye bakacağız. E, tabii etrafta şu an inşaat çalışması devam ediyor. Böyle ses gürültü de ne kadar geliyor size bilmiyorum ama kış aylarında e, biraz daha yoğun oluyor arkadaşlar bu inşaat e, hareketli. Tabii ki yazın inşaat yasak bildiğiniz gibi. Havuz ruhsatı da işli, onu bir tekrar gösterelim mi? Havuz ruhsatı işli, unutmayalım. Yasal bir havuza sahipsiniz, bu çok önemli. Devam edelim. Taş kaplama kullanmışlar. Çok da güzel duruyor. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Etrafta güzel bir bahçe alanımız var. Meyve ağaçlarıyla dolu bir bahçe alanına sahipsiniz. Arka tarafta da geniş bir bahçe alanımız var. Bu hemen arkamızdakiler yeni yapılıyor. Ses gürültü aslında oradan geliyor arkadaşlar. Bunlar da bitmek üzere. Bu yaza her şey hazır burada. Yani burada yazın ses gürültü duymazsınız. Altınkum'dasınız sonuç olarak. Didim'in en kalabalık, en e, pahalı, en güzel mahallelerinden bir tanesindesiniz. Yerden ısıtmamız dediğimiz gibi mevcut arkadaşlar. Klima tesisatları da göründüğü gibi hazır. Çok güzel bir ev olmuş. Girişimiz burada. İki araçlık park alanımız var. Otomatik panjurla zaten giriş kapısı yapmışlar. Üstü de isterseniz kapattırırsınız. Ön bahçemiz de bu şekilde. Yani salondan, mutfaktan geniş bir bahçe alanına çıkıyorsunuz. Şimdi sağımız solumuz da kapanmayacağı için park alanı ferah bir görüntü var. Terastan da muhteşem bir manzarası var. Birazdan orayı da göstereceğim. Güzel de bir manzaraya sahipsiniz. Hemen az aşağıda yine yapılan villalar var. Şu an iki milyon, iki buçuk milyon euro civarında fiyatlar isteniliyor. Bu bölgede arkadaşlar daire fiyatları çok yüksek. Arsa fiyatları yüksek olduğu için zaten e, fiyatlar da yüksek. Bu yüzden bu şekilde değerlendirmek lazım. Yoksa gidelim Efeler Mahallesi'ne.
Daha ucuz evler bulursunuz. Hisar Mahallesi'ne geçelim. Aynı evi çok daha ucuza mal edebilirsiniz ya da bulabilirsiniz ama bu bölgede arsa fiyatları pahalı. E, tutulabilen bir bölge. Bu yüzden fiyatlar da bu şekilde. yirmi altı milyon beş yüz bana göre bu bölge için normal. Onu söyleyelim. Şimdi girişte gayet güzel bir koridorumuz var. Korkuluklar falan camdan yapılmış. Birazdan koridor kısmına bakacağız. Burada bir depomuz var. Bu şekilde. Güzel bir merdiven altı depomuz. Vestiyer alanımız yine hemen onun yan tarafında çamaşır makinesi koyabileceğimiz bir alan var ama buraya koymazsanız buraya su ısıtıcısı koyarsınız daha mantıklı olur. Vestiyer alanımız da hemen yan tarafında devam ediyor. İlk önce salona bakalım. Sonra mutfağa bakalım. Güzel bir salonumuz var. Malzeme kalitesi çok güzel. Gerçekten iyi yapılmış. Tavan da bakın tavan yüksekliğine dikkat edin. üç yirminin üzerinde arkadaşlar. üç yirminin üzerinde bir tavan yüksekliğimiz var. Güzel bir televizyon ünitesi. E, seramikler çok şık olmuş. Her taraftan da pencere yerleştirildiği için perdeye çok para harcarsınız ama e, evde gayet güzel güneş alır, ışık alır, tertemiz bir ev. Televizyon ünitesi de güzel olmuş. Duvarı komple kaplamışlar. Artı dediğim gibi buradaki sürgülü pencerelerden dışarıya da çıkabiliyorsunuz. Avize falan çok güzel göstermiş. Yangın alarmı her şeyi hazır. Eksik görürsek söyleyeceğiz. Birazdan odalara çıkacağız. Odalarda bu arada dolaplar falan hazır. Yani siz sadece buraya yataktır, işte televizyondur gibi makineler alacaksınız. Başka bir şeye gerek yok burada. Devam edelim. Şimdi burada bir lavabomuz var. Misafirlerin kullanabileceği bir lavabomuz. Alt katta oda olmadığı için banyoda yapmamışlar. Vitra'nın gömme rezervuarı artı Durovit'in de muslukları kullanılmış. Markaları söylüyorum ki arkadaşlar hoşunuza giderse siz de kendi evinize alıp taktırabilirsiniz diye. Burada yine vestiyerin devamı var. Orada bir vestiyer alanı var. Bir de burada var. Gayet geniş. Bak aynı olarak da kullanıyorsunuz kapakları. Gelelim mutfak kısmına. Çok güzel bir mutfağımız var bu arada. Gerçekten harika bir mutfak. Şimdi buraya eşya da döşenebilir. Eğer satılmazsa arkadaşlar eşya döşeyecekler. O zaman fiyatlar tabii değişir. Onu söyleyelim, eşya parası da eklenir. Şimdi almak, eşyayı sizin almanız daha mantıklı. Neden? Çünkü dolaplar yapılmış. İşte komodinler hazır burada. Onlar hazır olduktan sonra zaten eşya çok da bir para tutmaz. Gayet güzel bir mutfak tezgahımız. Farklı bir böyle kül grisi renginde e, dolap kapaklarımız mevcut. Artı buzdolabı yerimiz burada. Mikrodalga fırın yerimiz burada. Şurada küçük bir boşluk var. Belki küçük bir masa yerleştirebilirsiniz ama zaten buradan çıkıp şu terasa istediğiniz gibi kapatmaları yaparak da kullanabilirsiniz. Sineklikleri de yapılmış. Ev güzel. Denize yakın arkadaşlar. Sonuç olarak denizin dibinde bir ev sahibi olacaksınız. Devam edelim. Yerden ısıtmamız var dedik. Hemen şurada akıllı sistemi gösterelim. Burada Audio marka akıllı sistem kumanda panelimiz var. Telefonunuzu indireceğiniz uygulamayla da kullanabiliyorsunuz. Merdivenlerde cam korkuluklar kullanılmış. Çok güzel gösteriyor. Gayet güzel merdivenlerimiz var. Gelelim orta kata. Triplex bir villanın orta katındayız.
Şimdi burada üç tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz. Odalardan e, ebeveyn banyolu olanlar da var. Hepsine bakacağız. Şöyle koridorun sonuna kadar bir git bakalım. Şimdi burada bir çamaşır balkonumuz var. Küçük bir balkon. Ayrıca bak burada da bir balkonumuz var. Bu balkona odadan da çıkabiliyoruz. En son çıkacağız buraya. Hemen şöyle sırasıyla devam edelim. İlk bakacağımız oda ebeveyn banyolu oda. Şimdi burada biraz kalabalık gözükecek gözünüze ama arkadaşlar kalabalık gözükmesin. Şimdi anlatacağım hepsini. Dolaplar yapılmış. Bakın çok da güzel led şeritli böyle cam dolaplar yapılmış. Yatak başlığı hazır. Televizyon ünitesi hazır. Makyaj masası hazır. Dönelim gösterelim hemen şurayı. Bakın yatak başlığımız da bu şekilde. Sadece yatak koyacaksınız. Sadece buraya gelecek ve yatak sığacak. Zaten ona göre de ölçüleri yapıldı. Gayet de güzel bir oda. Sadece yatak koyacaksınız. Bu kadar basit aslında. Eşya alırken böyle çok bir eşyaya girmeyeceksiniz bu evde. Kapılar falan da çok güzel. Şu banyo lavaboyu bir gösterelim. Evin temizliğe ihtiyacı var. Her yer toz olmuş. Güzel bir banyo lavabomuz var arkadaşlar. Gerçekten şık bir banyo lavabo. Bak siyah seramik harika duruyor. Dokulu böyle. Gerçekten çok güzel bir seramikmiş. Artı burada Vitra'nın yine duş başlıkları kullanılmış. Ebeveyn banyosu için gayet geniş bir banyo. Devam edelim. Çok oda gezeceğiz burada. Hepsinde de hemen hemen her şeyi göreceğiz. Gelelim yanındaki odaya. Şimdi burada da yine yatak yerimiz böyle hazır. Yan tarafına dolap yerleştirmişler. Siz dolapla falan uğraşmayacaksınız. Hepsi özel yapım olduğu için bunlar bir de pahalı ürünler arkadaşlar. Böyle gidip bir mobilyacıdan aldığınızda emin olun yarı fiyatını alırsınız böyle bir dolap, ama bu şekilde gözükmez tabii ki. Yatak yerimiz burada. Dolabımız da zaten burada hazır. Bence yeterli miktarda da dolap alanımız var. Yani saklama alanımız var. Yatağı koyduk, dolabı koyacağız. Bitti. Devam ediyoruz. Hemen çaprazında bir banyo lavabomuz var. Bak bu da güzel bir banyo lavaboymuş. Duşakabin kısmına bakarız ama şurayı bir gösterelim. Burada böyle bir havlu dolabımız. Su ısıtıcıyı aşağıya koydunuz dedik. Çamaşır makinesi yerimiz. Üst tarafına kurutma makinesi koyabiliriz. Şu arayı çekebiliyor muyuz? Bak bunu da çekebiliyoruz. Ne kadar güzel değil mi? İsteyince yapılıyormuş demek ki. Şunu bir sene önce, bir buçuk sene önce kimse yapmıyordu. Son bir, bir buçuk senedir herkes yapmaya başladı. Ben bunu burada arkadaşlar kendi evimi yaptırırken gittim birkaç kişiye sordum, taşımaz dediler. Sepeti falan taşımaz, koyamayız dediler. Bodrum'dakine yaptırdım ben. Yani benim komple mobilyalar Bodrum'dan yapıldı. E bak oluyormuş. Buradakiler de yapabiliyormuş yani. Neden olmasın? Çok da güzel. Gayet şık. Tertemiz bir banyo lavabo. Tabii şu tozdan bahsetmiyorum. Güzellikten bahsediyorum. Artı duşakabinimiz de gayet geniş. Bak geniş, ferah bir duşakabinimiz var. Her şey yerli yerinde. Eksiği de yok. Devam edelim. Son odamız daha var. Oraya da bakalım.
Şimdi her odada farklı renkler görüyoruz. Burada da o dolap renklerini görüyoruz. Yine yatak başlığı hazır. L E D aydınlatmalı bir yatak başlığı. Hemen burada bir makyaj masamız var. Onun da L E D'ini falan döşemişler. Güzel olmuş bak, çok şık. Gerçekten güzel. İsteyince yapılıyor yani. Şunları yapıp da bütün müteahhitler satış yapsa ne kadar güzel olur. Şu dolabı da gösterelim. Boş ev teslim edeceklerine böyle evler teslim etsinler. İnsanlar gelip yatak başlığıyla dolapla uğraşmaz. En azından hani yatak başlığı belki zevke göre alınabilir ama bence şu dolap kısmını müteahhitlerin yapması lazım. Zaten siz yaptırırken ucuza yaptırıyorsunuz. Yani normal bir insanın e, ödediği parayla sizin ödediğiniz para arasında dağlar kadar fark var sonuç olarak. Siz sürekli iş yaptırıyorsunuz. Müteahhitler bunu yaptırmış olsa insanlar da en azından e, daha kolay ev sahibi olabilir ya da daha kolay taşınabilir. Şöyle bir balkonumuz var. Şimdi şöyle bir gösterir misin? Bak buradan denizi ufak da olsa görüyor ama yukarıdan net bakacağız. Bakın bu sahile hemen yürüyerek şuradan ulaşabiliyorsunuz. İnsanlar da yürüyor zaten arkadaşlar. Geniş bir balkonumuz var. Birazdan yukarıdan daha net bir manzara göstereceğim size. Denizin dibinde, gerçekten denizin dibinde çok güzel bir konumdayız. Cennet Koy'un dibindeyiz arkadaşlar. Cennet Koy da buranın bence en güzel koylarından bir tanesi. Devam edelim. Yani şu balkon gereksiz olmuş biraz ya. Yan tarafa baktığı için aslında çamaşır makinesi de uzakta. Yani oradan alıp burada kurutmak yerine e, banyonun karşısındaki balkondan kullanılabilir. Yani çok da önemli değilmiş aslında o balkon. Olsa da olur, olmasa da olur. Aslında olmaması daha iyi olurdu temizlik konusunda. Her taraf cam çünkü. Gelelim üst kata. Şimdi üst katta böyle bir antremiz var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz, iki tane odamız, bir terasımız var. Şu banyo lavaboyu bir gösterelim. Bak her zaman diyorum ya, şu eğim kısmını dolap yaptırın, burada yaptırmışlar. Güzel olmamış mı? Yani zaten buraya gelip burayı kullanamayacağınız için, kafayı vurdum bu arada. <laughs> Burayı kullanamayacağınız için, ya benim de kafam bir yere değdi ha. Yani boyu kısa ama bir yere kafamızı vurduk. Artık bununla gurur mu duymamız lazım? Bak bu şekilde dolap yapmışlar. Güzel olmuş. Dur bakalım şu dolap açılacak mı? Vallahi kurtardı. Helal olsun. Bunu kim yaptıysa tebrik ederim. Bak tebrik ederim. Geçenlerde bir yere gittik, çekmeceyi açamıyoruz. Burada çok güzel olmuş. Yani benim boyum şu an ayakkabıyla arkadaşlar bir yetmiş iki civarı hesaplarsak yani şöyle bir fark var. Burayı biraz eğilecek kullanacaksınız ama duşakabin kısmı geniş. Nereye gidiyorsun gel. Gel şurayı gösterelim. Bak duşakabin kısmı geniş, ferah, tertemiz. Devam edelim. Hemen şöyle iki odayı da hızlıca gösterelim. Bak burası da güzel olmuş. Abi bu dolaplar gerçekten çok güzel olmuş. Bak yedi öldür hakkını yeme. Çok güzel dolaplar yaptırmışlar. Bunlar çok para arkadaşlar. Bir de lake bunların tamamı. Şimdi yatak başlığımız yine burada. E, dolabımız karşıda, hem televizyon ünitesi olarak da kullanabiliyorsunuz. Artı buradan manzarayı da görüyorsunuz. Ve şöyle füme camlarla olması çok güzel göstermiş evi, değil mi?
Harika olmamış mı? Bak füme camlarla. Bak şunu da şöyle şuraları da kapatsaymışız. Şimdi biz de gördükçe çok daha fazla şeyler istiyoruz ama yani şurada bir bütünlük olsaymış diyorum. Hani şuraya ekleme yapıp şöyle kapatsaymışız. Şu duvar kısmını görmesek mi acaba daha güzel olurdu diye de düşünmüyor değilim. Ama adam hakkını vermiş. Bak şuraları bile kapatmış. Görüyor musun? Yerden ısıtmanın tesisatı. Gidiyoruz otuz beş milyonluk evde şöyle bir e, plastik, hatta plastik bile değil, tenekeden bir şey koymuşlar. Bir süre sonra paslanıyor ve kötü duruyor. Böyle yaptırmak çok mu zor? Değil. Yapılabilir. Gelelim son odamıza. Yine yatak başlığımız burada. Karşıda bir makyaj masamız var. Artı burada bir gömme dolap alanımız var. Şimdi ben böyle müsaitleri de eleştiriyorum arkadaşlar. Sonra bana kızıyorlar <laughs> neden böyle söyledin diye ama e, tabii hepsiyle aramız iyi sağ olsunlar. Depoya bakar mısın? Şu depoyu bir göstersene. Yani ben buraya girsem şimdi tekrar eğilip çıkmak zorunda kalacağım. Gireyim mi? Bir deneyelim mi? Ya burada ne olarak kullanılır burası bilmiyorum. Yani burayı ne yaparsınız bilmiyorum ama bu şekilde bir depo. Ben olsam kaldırır şunu teras yaparım. Yaparım yani. Bu kadar parayı verdikten sonra oraya biraz para harcasak çok bir şey olmaz. Klimamız da burada. Gelelim terasımıza. Şimdi park alanı arkadaşlar. Bakın şurası otel. Burası otel. Hemen şuradan bir manzarayı gösterir misin? Tabi burada ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Drone'da daha net göreceksiniz. Çünkü güneş de karşıdan vuruyor. Cennet Koy burası arkadaşlar. Denize yürüme mesafesi. Dön diğer tarafa Altınkum'a doğru. Hemen kamerayı çevirelim. Altınkum da burası. Bakın şu an Altınkum'dayız. Yan tarafımızda yine inşaatlar var. Yolumuz tertemiz. E, park cepheli. Güzel bir villa gezdik. İki odadan da bu teras kısmına çıkabiliyorsunuz. Sineklikleri yapılmış. Panjur kısmı yapılmış. Arsa payı çok güzel. E, köşe konumda. Site değil, tamamen bağımsız. beş tane odası var ki istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Güzel bir villa gezdik. Fiyatımız yirmi altı milyon beş yüz bin T L. Takas teklifini açık. Takas teklifini açık. Artı pazarlığımız da var. Güzel de bir pazarlık yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.